Motor zıplıyor resmen. Hemen bu araba bozuk herhalde diye düşünmeyin. Yok öyle hemen arabayı karalamak. Ben bu arabaya bir baktım, dedim ki, hah, sorun nerede ben biliyorum. Bu ne? Bu bizim meşhur oksijen sensörü. Evet, küçük ama etkili. Bugün bunu şöyle bir sökelim bakalım. Ne var ne yok, içine birikmiş mi egzoz dumanı, çay demlemiş mi, ne yapmış?
Ya Rabbim, üzerinde çok fazla karbon birikintisi var. Şimdi temizleyelim. Bismillah.
Oksijen sensörü temizlendi. Şimdi tekrar takalım. Şimdi oksijen sensörünü yerine taktık. Olay tamam. Hadi bakalım. Arabaya biniyoruz, kontağı çevirelim. Motor çalıştı mı? Çalıştı. Şimdi bekliyoruz. Motor hala zıplıyor mu? Yoksa kendine mi geldi? Şöyle bir süre geçsin. Eğer motor bir süre sonra kendi kendine tamam ben sakinim der gibi titremeyi bırakırsa. Bak, şimdi çok düzgün çalışıyor. Bu çok pratik değil mi? Aracısız Emlak'la arabalardan anlayan bir arkadaş edin.